Artık 90 toplama, tamam mı? Bunu şu an iyiliğin için deyirəm.
Hocam
Yəni yaxşılığın üçün deyirəm.
böyle dalmasın.
<laughs> Tamam onda. Sen öyle devam.
16 hocam evet. Hocam 6'ya işte 40 40 oluyor orası.
Bura geldim.
Tamam, toplamda 120.
Bura ne olacaq?
40.
40 olacaq. Bura neçə dərəcə düşəcək?
Nereye?
Üçgənin dış açısı deyil.
Aha.
Nə düşəcək?
80.
Niyə? Hansı üçgənin dış açısıdır? A, B bu üçgənin dış açısıdır. Nə düşdü bura? Bu təpə bura neçə dərəcə?
70.
40. Bura neçədir?
110 oluyor.
70. Dış açısı nəyə bərabər?
Yani 110.
İç açısı var. Eyni zamanda bu da dış açıdır, elə deyil? Alfa da dış açıdır. O da 110-dan 60-ın cəmi nəyə bərabər?
170. Hocam işte şey var orada. 40, 70, 60 toplayınca 103 oluyor.
Abi bumerang var ya orada. Bumerangla da çözə bilərdin, elə deyil? Ha, evet.
Hocam normalde aslında hep ilk yapacağım şey, ilk gördüklerimi toplasam burada yapmamışım.
Hə, onu sınavda yapıyoruz. <laughs>
Hocam biraz daralınca çıkıyor böyle.
Aha, sonra
Test 2'de 5.
test 2'də 5.
Ha, 15 pardon hocam.
15.
Evet. Biri gözükmüyor.
Mən də 5'ə baxdım, dedim ki, bu 5'i nasıl?
Yok hocam yok. 15'in birisi yok.
14-cü soru varmış. Aha, bu dəqiqə
2A eşittir 90.
kural nə idi?
Tamam, 3A bölü 2.
Açıortaylar şey gördünüz.